Merhaba YouTube. Zafer'le yeni bir oyuna başlıyoruz. Mall Simulator e, bir A V M yönetiyoruz ve bu tarafta sağ tarafta gelecek içerikleri, A V M için gelecek içerikleri gösteriyor. Bir A V M'de olabilecek her şeyi yapabiliyoruz. Yemek olsun, kıyafet olsun veyahut da bir teknoloji olsun. Bir A V M yönetiyoruz. Şimdi burada yeni oyunu diyerekten başlıyoruz. Diyor ki A V M'ni sıfırdan geliştir, büyüt, yüzlerce ürün ve hizmeti sun. Verdiğin her karar ziyaretçi sayısını ve memnuniyetini etkiler. İflas etmemek için gelir gider dengeni doğru kur diyor. Bol şans patron diyor. Teşekkürler. Şimdi öncelikle şu A V M'ye bir girişimizi yapalım. A V M'ye girişimizi yaptığımız zaman ilk başta bizi bir dükkanlar bekliyor. Yaklaşık bir üç K paramız var. Ee, burası mesela diyelim ki nasıl olsun? Ha, bunları da kiralayabiliyoruz. Üst katımız var ama bize ilk başta aşağıdan başlayacağız. Şöyle yapalım. Şuradan kilidi aç diyelim. Şimdi A V M yönetimi diyor. A V M tabletine tıkla ve ismini kaydet diyor. İsim nerede? Hmm, ürünler diyor burada. Mağazalar, makineler, lisanslar. Tamam. Ana menüye dönelim. Tableti açtık. A V M'e bir isim gireceğim. Ama isim kısmını göremedim. A V M'e bir isim gireceğim de. Ha, şuradaymış. Pardon. Tabii başka nerede olacak? Burası ne olsun? Um, Chink Mail olsun. Böyle yapalım. <clears throat> Rengimiz nasıl olsun? Rengimiz kırmızı olsun. Şöyle ya da sarı olsun. Mor mu yapsak ki ya? Oğlum mor da çok güzelmiş de. Sarı yapacağım ya. Sarı iyidir. Onayı veriyorum. Onayı verdim. Tamam, şimdi bize burada bir dükkan aç diyor. Tıkla dedim.
Burası ne olsun? İlk seviye olacağı için kıyafet dükkanı olacak. Yani başka bir şey de olamayacağına göre. Diyor ki tab tuşuna basarak yönetim tabletini açın diyor. Daha sonrasında A V M yönetimi diyoruz. Ee, burası kıyafet olduğu için buradan benim, ee, şöyle yapalım. bir, iki, üç, dört. Bundan beş tane alalım. beş tane alırsak param bitecek ama. Bundan bir tane alalım. Ya da iki tane, üç tane alalım. Şundan bir tane alırsak büyük bir ihtimalle param bitmiş olacak. Satın al'a tıkladım. Okey. Buraya kutular geliyor. Bu kutuları buraya yerleştirebiliyoruz. Şöyle yerleştirdim. Bu neymiş? Kırmızı bu da. Kırmızıyı da böyle yerleştirdim. Bu da kırmızı. Bunları da böyle. Oğlum çok güzel yerleştiriliyor bu arada var ya. Şöyle. Böyle. Şimdi kutular direkt kayboluyormuş. Bu çok güzel bir şey. Burada, aa, etiket tıkla ürünleri satış fiyatını belirle diyor. Ben bunu yani seksenden satarım ya. Ya da seksen değil. yüzden satalım. kırk dolar aldık zaten. Tamam. Burası kaçmış? altmış iki, kar yirmi iki diyor. Olmaz. Burası da yüz yirmi olsun. Karımız seksen olsun. Değil mi? seksen mi oluyor? Aynen. Girişteki şartelleri kaldır ve A V M'yi aç diyor. A V M'mizin şartellerini açtık. Kilidi de açtık. İlk müşterini bekle diyor. Burada kasamız var. Aynı süpermarketteki gibi büyük bir ihtimalle şey yapacağız. Buradan gireceğiz. Güzel. Mağaza adımızı gireceğiz. Ne olsun mağaza adımız? Aklınıza geliyor mu? Vallahi mens, mens, dur lan. Cheese. Cheese yapacağım. Şimdilik şöyle dursun. Ona bakarız daha sonrasında. Şöyle dursun. Tamam. İlk müşteri bekle diyor ama büyük bir ihtimalle bunlar bunlara pahalı mı geldi? Çok pahalı geliyor ya. Sektörde yeniyiz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. doksan yapalım. Seni de seksen yapalım. Hadi abicim. İlk müşterini bekle. Cheese kıyafet. Chips kıyafet. Aa, chips olabilir bak. Oğlum nasıl pahalı ya? Yani zaten piyasa fiyatı bunun şeyse o zaman seksenden satıyorum arkadaşlar. Bu da bununla piyasa fiyatı altmış, bunu da altmışa çekiyorum. Başka da oynamam. Alacaklarsa alsınlar. Oo ablam hoş geldin. Tam senlik biliyor musun? Çok pahalı değil be. Ya ne yaptın hocam? Çok fazla da pahalı değil be. Ay altmış. Aha aldı. Vallahi aldı. Tamam. O tamam, onu değiştiririz. Sorun yok. Bunu aldık.
Kredi kartı ne kadarmış? altmış dolar. Okey, geçtik. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz. Para üstü on bir dolar vereceksin diyor. Kredi kartı ödemesi ne kadarmış? altmış. Hayırlı olsun. Şimdi madem burası böyleyse altmıştan bunlar bu-, buraya aldıysa bunu altmış beş yaparsak, bunu da altmış üç falan yaparsak yine alış olur diye tahmin ediyorum. Bakalım. Ablam beni bir şaşırt be valla. O zaman bunu altmış arkadaşlar. Yani zaten piyasa, oğlum piyasa fiyatı zaten altmış olan bir şeyi ben niye zarardan satayım ya? Ha? Ha, aferin. Hoş geldiniz. Yakışıklı abim hoş geldin. Ne kadar vereceğim sana para üstü? yirmi, pa-, yirmi bir dolar para üstü vereceğim. Şöyle bir. Buyurur. Ablam kırmızı sana çok yakışır biliyor musun? Ne kadar verecekmişiz? altmış üç. altmış üç dolar çekecekmişiz. Çektik. Ha, yüz yirmi altı mı çekeceğiz? Yo. Bir altmış üç daha mı çekeceğiz? Yo. yüz yirmi altı o zaman. Ha, aşağıdakiymiş, ben şey sandım. Sana da otuz altı dolar vereceğiz. Şöyle otuz beş, otuz altı buyur. Hoş geldiniz. Teşekkür ederim. Ya yeniyiz biliyor musun? İşleri büyütmemiz gerekiyor. Kusura bakmayın. Ablam sen hiçbir şey beğenmiyorsun ya. Kocana ne beğendireceksin daha fazla maşallah. Ya. Aa, bunu var ya. Bu, bu zaten kırkmış. Bunu elli yapıyorum. Bu böyle böyle yolu bulacağız zaten büyük bir ihtimalle. Şurada altmış üçte kalsın. Hah bak nasıl alıyorsun ama. Gel gel bu tarafa doğru gel. Ablam benim ya. Canım ablam. İyi günler. Bunun adını Necla koyacağım. Şimdi şöyle yapalım. Ee, taba basalım. Kıyafet alalım. Ne alalım abi? Aa bak desenli kıyafetlerim de var. beş tane bundan aldım. beş tane bundan aldım. Şöyle yaptık. Burası satın aldık. Ay alamıyoruz ki. Çok pahalı diyor. Şöyle yapalım. Bunu iptal edelim. Bunu da iptal edelim. Bunu alalım. Tamam. <clears throat> Şimdi şuraya geldik. Bunları buraya koyacağım. Böyle yeni yeni olsun. Güzel. Koyabiliyor muyuz? Yer yok diyor. Tamam olsun, sorun değil.
Bunun satış bedeli şeymiş. seksen beşten satarız bunu. Burası değişiyor mu? seksen beş dolar. Tamam, değişiyor. Günü bitirmek için şartelleri indir diyor. Şartelleri indirelim, günü bitirelim. Güzel güzel kar elde etmişiz. Dükkanı tekrardan açacağım. Bir gün daha yapacağım. Dükkanı açıyorum. Şimdi e, mesela bir sürü, bir sürü- yani şöyle söyleyeyim. Mesela buralara bakamadık diyelim ya. Şey yapabiliyoruz arkadaşlar. Kiralayabiliyoruz farklı müşterilere. Yani biz burayı işletiyoruz ama yukarıya doğru kiralayabiliyoruz. İlerleyen dönemlerde onları açacağız. Hoş geldiniz. Ne alırdınız? Ablam en güzel, çok güzel bir tercih biliyor musun? Maviye bayılırım. Bu da kedi. Siyah kedi, black cat. Şöyle geçiyorum. yüz otuz beşmiş. üç dolar para üstü vereceğim sana. Buyur. Kendine iyi bak. Sol taraftakiler yeni geldi bu arada. Hoş geldiniz. yüz otuz beş dolar çekiyoruz. Çektim. Hoş geldiniz. Sana para üstü on bir dolar mı vereceğiz? Buyur ablam. Baş maş yok muydu ya? Hoş geldiniz. Şuradan yirmi iki dolar vereceğim. Kendinize iyi bakın. Abim bak var ya, üstündekiyle çok uyumlu gider. Çok güzel bir tercih yapmışsın biliyor musun? seksen beş dolar. Ha, abim sana da seksen beş. Kendine iyi bak. Oğlum bu seksen beşten çok iyi gidiyor ya. Bunu değiştirsem mi ki? seksen beş doksan yapsam alan olur mu ki ya? Hoş geldiniz, kusura bakmayın. Şey, etiketlerle ilgileniyordum. Bu altmış üç dolar. Yavaş yavaş gide, yani gitgide işleri büyütebiliyoruz bakın. Bu güzel bir şey. yüz kırk dolar. Gayet güzel. Acaba yemek yeri falan açıp oralarda ya da teknoloji falan bilgisayar olsun onları da yapabiliyor muyuz ki ya? Ablam hoş geldin. Şöyle yüz elli üç dolar. Buyur. Herhalde bu böyle sürekli böyle devam ediyor. Şu yeşiller çok gidiyor bak. Bak bak. İki tane al, iki tane. İyi gider. Harbiden yeşil bir şey, siyah kedi iyi gidiyor.
Hani diğerlerine nazaran iyi satış yaptı onlar. Abim hoş geldin. otuz bir dolar. Şöyle bıraktım. İyi günlerde kullan. Abim hoş geldin. Şey, abim diyorum. Ablam hoş geldin. Pardon. Kafam karıştı bir an. Hoş geldiniz. Oyun böyle devam ediyor büyük bir ihtimalle. Oyuna güzel bir giriş yapmış da olduk. İlerleyen zamanlarda acaba şu dükkanları falan açabilir miyim ki ya? O şu dükkanı mesela karşıdaki dükkanı birisine kiraladığımı düşünsenize paraya para demeyiz ha. Hoş geldiniz. Ablam sen var ya. Ne iyi bir kadınsın ya. altmış üç dolar. Hoş geldiniz demekten çeneme ağrı girdi bu arada. Şartelleri indiriyorum. Günü bitiriyorum burada. Arkadaşlar bu şekilde A V M'yi bu şekilde yönetebiliyoruz. Bu şekilde ilerleyebiliyoruz. Şartelleri kaldırıyoruz. Dükkanı, işte stokları tamamlıyoruz. Daha sonrasında yavaş yavaş yükseltiyoruz. Bakın şu yukarılarda çiçekçimiz var. Oyun dükkanı var. Ev eşyaları var. Arcade salonumuz var. Sinemamız var. Ee, yemek, burger dükkanı, kozmetik. Bir A V M'de olabilecek her şey şu anda bu A V M'de var. Ancak ilerleyen dönemlerde göreceğiz. İkinci seviyeye ulaştığımız zaman veyahut da üçüncü seviyeye ulaştığımız zaman bunları da açacağız. Daha şu anda birinci seviyedeyiz. İlerleyen zamanlarda görüşmek üzere. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olup bizlere destek olmayı unutmayın.